Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi iki tane büyük akvaryum yaptırmaya karar verdim. Bu akvaryum için filtre kısmında bana yardımcı olabilecek hayat kurtaran iki adet kafa motoru aldım. Akvaryumlarım yandan samplı olduğu için, yani olacağı için henüz gelmedi. Bunların e, filtresini sağlamak adına iki adet kafa motoruna ihtiyacım vardı. Ben de piyasada en sağlam, en kaliteli, e, benim işimi kat ve kat görecek markalardan biri olan bir e, markanın kafa motorunu aldım. Şimdi sizlerle birlikte gösteriyorum. Almadım, kullanmadım. E, hiç ihtiyacım da olmadı. Hep dış filtre ya da iç filtrelerle ilerledim. Büyük bir akvaryum için büyük bir filtrasyon gerekiyor. Bunu da buna ihtiyacım olduğu için almak mecburiyetine kaldım. Ben ilk olarak doğru ürün olup olmadığı adına kutuyu açmıştım ama tekrardan bantladım. Ee, bunun açılışını yapacağım. Kutumuzdan, yani beni yarı yolda bırakmayacak, piyasada çok yarı fiyatına dahi e, bulunabilen bir kafa motoru da alabilirdim ama benim işimi görsün, ömürlük olsun, kolay kolay arıza yapmasın, ee, bir daha uğraşmayayım diye iki adet EHEIM marka kafa motorlarını aldım. Hemen kutumuzu, kutuda var mı başka bir şey yok. Şimdi iki adet kafa motoru. Arkası şöyle, önü de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi iki tane kafa motoru. Sizce bu güzel bir marka mı? Modeli doğru mu? Yorumlar kısmına yazın. Benim hiçbir tecrübem yok bu konuyla alakalı. Şu şekilde şu fotoğrafı da alayım. Şimdi önü bu şekilde. Kutuyu açmadan önce bir kutu analizi yapalım sizlerle birlikte. Önü bu şekilde otuz sekiz watt. üç yıl garantisi var. Garantisi olması iyi bir şey mi? Ee, daha önce hiçbir akvaryum malzemesini garantiye yollamadım. Olsa bilmiyorum şu an ne durum ne olacak. Hangi koşullarda garanti kapsamına giriyor bilmiyorum. otuz sekiz watt, e, debi çıkışı ayarlanabiliyor. Sessiz, hem tuzlu su hem de tatlı sularda kullanabileceğiniz bir kafa motoru. Bu kafa motorunun en büyük özelliği kuru ortamda çalışabiliyor. Yani şu şekilde önüne ve arkasına çıkış bağladığınız zaman bunu su dışında da çalıştırabiliyorsunuz. Aynı su pompası gibi bir yerden su çekip bir yerden su fışkırtabiliyorsunuz. Su e, aktarımı sağlayabiliyorsunuz. Yani suyun içinde çalışmaması, çalışmama gibi bir zorunluluğu yok.
Bu şekilde yazılar var ama Türkçe yok. O konuda bir şeyim yok. Ee, EHEIM Compact One markasının modelleri. Bu şekilde üç yüzlük, işte binlik, bin iki yüzlük, üç binlik, beş binlik gibi e, markaları var. üç yüz altılık, binlik, iki bin yüzlük, üç binlik ve beş binlik. Benimki iki bin yüzlük. üç binlik almak istiyordum. Ama parasına bakarsak iki bin lira oynuyor. Ve e, normal bir kafa motor hesabını yapacak olursak da e, saatte akvaryumu en azından beş kez döndürmesi gerekiyor. üç binlik alsaydım sekiz defa döndürüyordu. iki bin yüzlük ise benim akvaryum hacmine göre beş kez döndürüyor. E, Sump'ı ve içindeki aksesuarları dahil etmedim. Yani sump yapacağım için sump'ta e, bir yaklaşık bir on beş santimlik bir kaybım olacak hacimde. Yani herhangi bir şekilde oraya su akışı olmayacağı için e, onu hesap etmediğim halde beş kez suyu döndürebiliyor. Bu da benim için e, ideal olacağını düşünüyorum. E, bin dört yüz ve iki bin yüz devir daim kapasitesi. E, yirmi yedi, on dokuz milimle yirmi yedi milim arasında bir boru kalınlığı var. E, bu şekilde başka da burada anlatabileceğim bir şey yok size. Hemen bir kutusunu açalım. Bunu da henüz açmadım. Bu muydu? Açmadım, evet. Bunu açmadım. Bunu açtım. Bunu short videosu olarak atmayı planlıyorum. E, sıfırdan kutu, kutu açılışı için. Bunu hemen kenara alıyorum. Bu şekilde buradaki kutumuzu açalım. Henüz hiçbir şekilde suyla temas ettirmedim. Çünkü bunu ettirebileceğim bir akvaryum yok. Hemen şu şekilde kutu açılışını sizlerle birlikte yapıyoruz. Bir kez fişe taktım çalışıyor mu diye. Çok sessiz, titreşimsiz bir e, güce sahip. Daha önceki iç filtrelerdeki e, ses ve titreşimi bildiğim için hiçbir titreme bile yapmıyor, yani öyle diyeyim size. Kutuyu açmadan şu şekilde vantuz ve e, contaları falan var. Şu, yani bakın bildiğiniz bu <laughs> bahçe hortumlarında kullandığımız aparat gibi gözüküyor. Bayağı da büyük. Şimdi asıl bizi ilgilendiren kısım. Buna geçmeden işte kutunun içinde kullanma kılavuzu. Yani hangi e, akvaryum malzemesinde bu kadar kalın bir kullanma kılavuzu gördünüz. Bunu atıyoruz. Daha sonra burada EHEIM markanın e, kullanım talimatları var. Yani şöyle göstereyim.
Yani bilmeyenler içindir büyük ihtimalle. Çünkü çok fazla bir alengire sahip değil. Bunu da atıyoruz. Burada bizim işimizi gören bu. Nedir bu? Garanti belgesi. Bunu kutunun içine atıyoruz. Şimdi bizim canavarımız bu. Bu şekilde bir, bu bir canavar arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Tam bir canavar. Şimdi bunu borularını bir takalım. Daha önce ben bu paketi açmadım. Sizlerle birlikte paketi de açacağız. Bu şekilde iki tane eşit borumuz var. Bunu buraya takıyoruz. Ee, şimdi şöyle göstereyim. Bu bizim ayar vanamız. Sizlere söylemiştim. Bunu bu şekilde döndürerek suyun debisini ayarlayabiliyoruz. Yani bunu ben ilk defa açtım. Böyle bir şey ilk defa görüyorum. İlginçmiş. Daha sonra bunu buraya koyuyorum. Eğer ben bunu e, susuz bir ortamda eğer çalıştıracaksam, şu an ilk defa açıyorum bu arada, yanlış olmasın. Onu da söyleyeyim. Bunu buraya mı takıyoruz acaba? Yani kullanma kılavuzunu atmasak iyiydi.